Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Range Rover Vogue 4400 motor dizel aracımız için kısa beyin başlattık. Aracımız bize Burgaz'dan misafir. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma kare egzoz uçlarımızı uyguladık. Sağ ve sol şekilde. Arka kısma araç büyük motor olduğu için sıkıştırmaması için çift varex uygulamamızı yaptık. Ön ve arkaları 8 milim krom flanşlı. Komple 60'ı krom borularımız. Şöyle gösterelim de uzaktan da. Ok gibi. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple 60'lık borularımız sağlı ve sollu şekilde. Şöyle gösterelim. Krom bağlantı ekipmanlarımız, müşteri yerlerimizi açtık. Sensör yerlerimizi şöyle gösterelim. Direkt sağ ve sol flanşlarından itibaren aldık. Güzel bir proje oldu. Şimdi güzel bir ses dinletelim.
Çekmek de var, yok çekme de yok, gelme de yok, uyuyordum. Ha, uyuyabilirim bak. Ama erken uyumam. Kalkmak işte ne zaman gibi onda biter. Olmaz. Yani cumartesi olunca pazar olmaz.
Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Perişan olduk. Ağır ol. Gel. Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu.
Gayet güzel bir proje oldu. Aracımızın sahibi şu yakışıklı Vogue Cafe'nin Lüleburgaz'da sahibi Murat abimiz. Sahibine hayırlı olsun diyelim.